Günaydınlar dostlar. 4 Ekim 2023 günün ilk yeni iş ilişkisi haberi bilin bakalım kimden geldi? Astor Enerji'den arkadaşlar. 8.17 gece kamu aydınlatma platformuna böyle bir haber geldi daha seans açılmadan önce. Peki ne anlatıyor? Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Arkadaşlar müşteri ismi gizli tutulmuş diye yazıyor. Ciro ve karlılığa olumlu etkisi diye de burada ayrıca belirtilmiş. Şimdi okuyalım. Şirketimiz Danimarka'da yerleşik özel bir firma ile, bakın Avrupa'ya arkadaşlar, 2 Ekim 2023 tarihinde 1 milyon 687 bin 500 euro arkadaşlar. Danimarka'da kron kullanılıyor ama neticede euro ile almışlar. Tutarında ilk güç transformatörü satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatı oranı %0.65'tir. Yani cüzi bir oran ama Avrupa yapılması tabii ki ayrıca bir gurur gibi kaynağı. Kamuoyu ve yatırımcının bilgilerine sunarız demiş arkadaşlar saygılarımızla. Arkadaşlar Astor, Europower, Gesan, Kontrolmatik, ondan sonra başka ne vardı? Miatek. Bunlar arkadaşlar bol bol ihracat yapan hisseler ki özellikle arkadaşlar Astor'la Europower, Gesan'ın çok fazla kap haberi geliyor. Şirketler için bence önümüzdeki yıllar ciddi anlamda olumlu geçecek kanaatindeyim. İnşallah olur. Hayırlısı bakalım. Zaman neyi gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.